Kuşkumuz odur ki AKP PKK ile masaya oturmak için fırsat aramakta, gerekçe oluşturmaktadır. Bu kuşkusuz doğru çıkar. AKP ile PKK'yı kuytu köşelerde görüşürken yakalarsak bu vatanı, bu iktidarı dar ederiz, dünyayı da başlarına yıkarız.
Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet BAHÇELİ, Başbakan Binali Yıldırım'ın PKK bizimle görüşmek istiyor ama kabul etmiyoruz açıklamasına işte bu sözlerle sert çıktı.
Sakın ola hükümet terör örgütüyle görüşeyim, buluşayım, yeniden bir çözüm süreci başlatayım ihanetine heves etmemelidir. Eğer AKP ile PKK şu anda bazı kanallardan temas halindeyse bilinsin ki bu ihanetin altından hiç kimse kalkamayacaktır.
Ve şehit cenazesinde Kılıçdaroğlu'nu hedef alan o mermili provokasyon. Bahçeli'ye göre Fatih Camii'nde yaşananlar iktidarın işi.
Cami avlusunda ana muhalefet liderinin önüne mermi kovanı atmak bize göre organize ve planlı siyasi bir hamledir.
BAHÇELİ Kılıçdaroğlu'na mermi atan şahısları iktidarın azmettirdiğini öne sürdü, sarayı işaret etti.
Biz yeri geliyor hastanelerdeki PKK'lıları ziyaret ettik. Yeri geldi DHKPC'lileri ziyaret ettik. Şu ifadeye bak ya. Ne kadar da rahatlıkla bunu söylüyor. Böyle bir şey olabilir mi? Ben milletimin iradesine bunları havale ediyorum.
Cumhurbaşkanı cami avlularındaki ardebeleri daha da tetiklemiştir. Aralarında AKP'li ve CHP'li üyelerin de yer aldığı cezaevleri alt komisyonunun bazı denetim faaliyetlerini kasten çarpıtılmış ve kutuplaşma malzemesi olarak gösterilmiştir.
MHP Genel Başkanı şehit cenazeleri şov yeri değildir diyerek sağduyu çağrısı yaptı.
Kahramanlarımızın aziz naaşlarının önünde kavga çıkarmak, fitneye çanak tutmak PKK'ya hizmetkarlıktır. Şehide ve yakınlarına hakaret, milli ve manevi geleneklerimize küfürdür.
Midyat'ta şehit düşen kadın polisleri de takdirle yad etti MHP lideri.
Başlarını eşarpla kapatıp molotof atan, fistan giyip kahpelik yapan zenne kılıklı gancıklar karşısında kadınlık onurlarıyla Türk'ün iffet ve namusunu savunurlar.
Şehitlerden sözü Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Muhammed Ali'nin cenazesine katılmak için Amerika Birleşik Devletleri'ne gitmesine getirdi.
Memleketin her köşesine şehitlerimizin taziye dergahı kurulurken başka adreslerde taziye sırasına girmek akıl ve vicdanla izah edilemeyecektir. Kendi evlatlarımıza helallik vermek dururken başka cenazelerde sırf şöhret olsun diyerek boy göstermenin makul hiçbir yönü de olamayacaktır.
Erdoğan, Muhammed Ali'nin tabutunun üzerine Kabe'nin örtüsünü koymak istemiş ama buna izin verilmemişti.
Bir gün olsun kutsal mabedimiz olan Kabe'nin örtüsünü bir tek şehidimizin tabutuna koymamışken siz hangi akla hizmet bu davranışı başka bir cenaze için uygun buldunuz?
Ne yaptığınızın, ülkemizin prestijini hangi seviyelere düşürdüğümüzün farkında mısınız?
Bahçeli Erdoğan'a İranlı iş adamı Reza Zarrab'ın da ABD'de yargılandığını hatırlattı. Bu aralar ABD'ye gitme tavsiyesinde bulundu.
Sık sık ABD'ye giderseniz karşınıza neyin çıkacağı, kimin ne yapacağı belli olmaz. Alimallah İranlı kaçakçı alayınızı ele verirse okyanus ötesinde yandaş hakim ve savcı da bulamazsınız. Büyük bir skandalın faili olmaktan kurtulamazsınız. Şansınızı fazla zorlamayın. Tehlikeli sularda kulaç atmayın.